Şunu bilmeniz gerekir ki yaşam sizi seviyor. Yaşam sizi gerçekten seviyor. Fakat bilmeniz gerekir ki siz kendinizi sevmiyorsanız yaşamın size güzellikler getirmesi hiç de kolay değildir. Şöyle ki etrafınıza duvar örmüş olduğunuzu düşünebilirsiniz. Bütün hastalıklar aslında bizim için bir ders niteliği taşır. Onlardan öğrenmemiz gereken şeyler vardır. İşte bu yüzden hastalıklarınız hakkında söylenmeyi bırakmalısınız. Artık yeter, bundan kurtulmak istiyorum demeniz beklediğiniz şifayı size getirmeyecek. Bu hastalıktan almanız gereken dersi de alamayacaksınız. Böyle bir durumda suçlu aramak ya da pişmanlık duymak size çözüm getirmez. Şimdi şifa için hayatlarımızı ve bedenlerimizi birleme zamanı. Bunu başarmak içinse size gereken her şeyin sizde mevcut olduğunu çok iyi biliyorum. Bu süreci anlamaya başladığımız andan itibaren hayatımızla ilgili hayalini kurduğumuz her şeyi değiştirebiliriz. Ve bu süreç zamanla hayatımızın en önemli serüvenlerinden biri haline gelir. Ben her birimizin içinde bir bilgelik kaynağının var olduğuna inanıyorum. Ve bizler hayatlarımızla ilgili olumlu yönde değişiklikler yapmaya hazır hale geldiğimizde bizim işimize yarayacak her şeyi, yani ne tür bir desteğe ihtiyaç duyuyorsak o şeyi cezbetmeye, yani kendimize doğru çekmeye başlıyoruz. Ne olduğu fark etmeksizin ihtiyacımız olanı çekiyoruz. Şu anda bu videoya rastlamış olmanız bile aslında bu duruma bir örnek. Yani siz çoktan şifalanma sürecine adım attığınızda denebilir. İçinizde bir yerlerde bir şeyler değişmiş. Sizin iyileşme süreciniz aslında başlamış. Hatta şu anda şunu kendinize çok rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Ben iyileşmeye başladım. Hayatlarımızdaki pek çok şey gibi bedenlerimiz de birer aynadır. İçimizdeki düşüncelerin ve inançların bir aynası. Bedenlerimiz bizlerle her daim konuşurlar. Biraz zaman ayırıp dinleyecek olursak, her bir hücremiz, her bir düşüncemize, konuştuğumuz her bir kelimeye karşılık verecektir. Tekrar edilen düşünceler ve konuşmalar vücut hareketlerini ve duruşunu, vücudun gençleşmesini ya da yaşlanmasını etkilemektedir. Sürekli asık suratlı bir kişiyi ele alalım. Bu kişinin yüzüne oturmuş bu ifadenin sevgi ve neşe dolu düşünceleri sonucunda oluşmadığını söyleyebiliriz.
Belli bir yaş sınırını aşmış kişilerin yüzlerine baktığımız anda yılların birikimi olan içsel konuşmalarını yüzlerinden rahatlıkla okuyabiliriz. Peki siz yaşlanınca nasıl görüneceksiniz? Ben hayatlarımızın bütün evrelerini yaşamamızın ve bütünüyle sağlıklı olmamızın bizlere doğuştan gelen bir hak olarak sunulduğuna inanıyorum. Size sahip olduğunuz bu doğal hakkı savunmanız için destek olmak istiyorum. Şimdi burada sizlere vereceğim bilgiler defalarca denenmiş ve başarılı sonuçlar vermiş olmalarına rağmen sizlere çok basitmiş gibi gelebilir. Ancak gerçekten işe yarıyorlar. Eğer hali hazırda doktor gözetiminde bir tedavi sürecindeyseniz ya da alternatif profesyonel destekler alıyorsanız dahi, bu önereceklerimi de yardımcı tedavi olarak sürecinize dahil edin lütfen. Her iki durum için de fayda sağlayacağına şüpheniz olmasın. Şimdi lütfen derin bir nefes alın ve sizlere aktaracağım bilgileri dinlerken lütfen rahat edebileceğiniz bir pozisyonda olmaya özen gösterin. İzin verin söylediklerim size aksın. Size sunduğum bu bilgilerin sizin için yararlı olmaları sizin onları kabul edip etmemenize bağlıdır. Şu aşamada bu bilgileri anlayıp anlamamanız hiç önemli değil. Ya da şu anda sizin için bir anlam ifade edip etmemeleri de. Videoyu tekrar tekrar dinleyin. Hatta dinlemediğinizi düşündüğünüzde bile bir kenarda açık dursun. Bilinçaltı zihnimiz bütün bunları duyar ve ihtiyacımız olan her şeyi kaydeder. Bütün hastalıkların kişisel yaratımlarımız olduğunu düşünüyorum. Bundan şu anlam çıkmasın. Hasta olmak istiyorum ya da şu hastalığa yakalanmak istiyorum. Kastettiğim şu ki, hastalığın oluşması ve yayılabilmesi için uygun bir zihinsel ortam hazırlıyoruz. Şöyle ki, zihinsel düzeydeki içsel konuşmalarımız vücudumuzdaki her bir hücremize etki ediyor. Çok yakın bir zamanda bir doktorun şöyle bir ifadesine denk geldim. Bir doktor hastayı ameliyat ederken hastalığın kaynaklandığı duruma müdahale etmez. O zaman da doktorun yapmış olduğu şey aslında sadece hastanın ömrünü uzatmaktır. Ve bu durum sürerliliğini hasta yeniden aynı hastalığa ya da başka bir hastalığa yakalanıncaya kadar koruyacaktır. Gayet net değil mi? Bizlerin hastalığın semptomlarını tedavi etmenin ötesinde bir şeye ihtiyacımız var aslına bakarsanız. Yani hastalığa neyin sebep olduğunu, bir başka deyişle hastalığın neden kaynaklandığını hesaba katmamız gerekiyor. Bunun içinse bize düşen kendi içimize yolculuk yapmak.
Hastalığın nerede, nasıl başladığı ile ilgili içimize bakmak. Bence hayatımız boyunca deneyimlediğimiz her bir tecrübeden kendimiz sorumluyuz. En iyileri, en kötüleri, hiç önemi yok. Bütün deneyimlerimizi sahip olduğumuz her bir düşünceyle, konuştuğumuz her bir kelimeyle bizler kendimiz yaratıyoruz. Evren bizim içsel diyaloglarımızın tamamıyla hepsini destekliyor. Bilinçaltı zihinlerimizde bizler her neye inanıyorsak ya da inanmayı seçiyorsak o seçimimizi gerçeklik olarak kabul ediyor. Kendimle ilgili ya da hayatla ilgili neye inanıyorsam ki her ikisi de geçerli, inandığım şey benim gerçekliğime dönüşüyor. Tam olarak bunu kastediyorum. Aynı şey sizler için de geçerli. Sizler de kendinizle ve hayatla ilgili ne düşünmeyi seçtiyseniz o düşünce sizin gerçekliğiniz olur. Düşünebileceklerimizin ise sınırı yok. Sayısız olasılığımız var. Bizler kendimiz veya yaşam hakkında nasıl hissedeceğimizi çok küçük yaşlardan itibaren çevremizdeki yetişkinlerden öğreniriz. Bu öğrendiklerimiz giderek bizim kendimize ve hayata bakış açımız olur. Varsayalım ki sürekli ikazlar savuran ya da sürekli mutsuz olan yetişkinlerin yanında büyüdünüz. Bunun doğal bir sonucu olarak kendinize ya da yaşama olan bakışınızı oluşturan düşüncelerinizin çok büyük bir kısmı olumsuz olacaktır. Büyük bir ihtimalle de bu yetişkinlerin sizlere aktardığı öğretileri doğru olarak kabul ediyorsunuz. Burada amacımız ailelerimizi ya da çevremizdeki diğer yetişkinleri suçlamak değil. İşin aslı bizler kurbanların kurbanlarıyız. Bundan ötürü suçlanacak bir durum yok aslına bakarsak. Sonuçta onlar da bizlere kendilerine davranıldığı gibi davrandılar. Bilmedikleri hiçbir şeyi bize aktarmaları mümkün değildi. Yani onların bize aktardığı bütün düşünceler veya davranışlar onların doğrularıydı. Ve kendilerince bildiklerini uyguladılar aslında. Farz edelim ki kendini sevmeyi bilmeyen bir anneniz ya da umursamaz ve kaba bir babanız vardı. Dolayısıyla size de kendinizi sevmeyi ya da düşünceli ve kibar olmayı öğretmeleri mümkün olmazdı. Aslında anneniz ve babanız kendi çocukluklarından itibaren edindikleri bütün öğretilerle kendilerince en iyi olanı yapmaya çalışıyorlardı. Eklemek istediğim bir diğer önemli konu da hepimizin anne babalarımızı kendimizin seçtiği. Evet, her birimiz anne babamızı kendimiz seçiyoruz.
Bizler belli bir zaman ve mekan düzleminden dünyaya enkarne olmaya geliyoruz. Yani tekamül etmeye. Bunun böyle olduğuna inanıyorum çünkü ruhsal yolculuğumuzda bizi daha üst derecelere taşıyacak bazı dersleri vermemiz ya da bazı sınavlardan geçmemiz gerekiyor. Bu sebeple buraya gelmek üzere seçildiğimizi düşünüyorum. Bizler cinsiyetimize, rengimize, ülkemize kendimiz karar veriyoruz. Hatta yaşam amacımızı ortaya çıkarabilmek için bu amaca aynalık edebilecek anne baba da yine bizim tarafımızdan seçilir. Hatta ruhsal olarak bir üst seviyeye geçebilmemizi sağlayacak olan dünya gezegeninde vereceğimiz bu sınav her neyse, bizi ona doğru götürebilecek olan anne babayı seçmek için bir tarama bile yapar, sonra da bize en uygun anne babayı seçeriz. Bizler büyüdükçe başımıza gelen her aksilikte genellikle parmağımızı suçlarcasına anne babamıza yöneltiriz. Tüm bunların suçlusu sizsiniz, siz yaptınız bunu bana, siz sorumlusunuz tarzında suçlamalarda bulunuruz. Oysa ki onları seçen bizdik, biz bile isteye kendimiz seçtik onları. Çünkü onlar bizim kriterlerimize en uygun olan kişilerdi. Bizim bir üst seviyeye geçebilmemiz ancak onların bizim hayatlarımızdaki varlıklarıyla mümkün olacaktı. Bizler henüz daha çocukken inanç kalıplarımız oluşmaya başlar ve bizler bu inanç kalıplarımızla örtüşecek tecrübeler yaratarak ilerleriz hayatta. Kendi hayatlarınızda aynı şeyleri tecrübe etme sıklığınıza bakabilirsiniz. Eminim ki aynı şeyleri tekrar tekrar deneyimlediğiniz çok olmuştur. Çünkü bu tekrar tekrar deneyimlediğiniz tecrübeler size kendinizle ilgili geliştirdiğiniz ve doğruluğuna inandığınız bir düşüncenizi yansıttılar. Yani sizin inanç kalıplarınızın size yansımalarıydı bu deneyimler. Şunu da belirtmeden geçmek istemem. Yaşadığımız problemlerimiz ne kadar süredir devam ediyor, ne kadar büyükler ya da ne kadar hayati risk taşıyorlar gerçekten bir önemi yok. Güç merkezi daima şu anda, yani anda mevcut. Bu da demek oluyor ki şu ana kadar her ne deneyimlediyseniz hepsi sizin geçmişte edinmiş olduğunuz kendi düşünceleriniz ve kendi inançlarınızın sonucunda gerçekleştiler. Bir şekilde şu anda burada neye inanmayı, neyi düşünmeyi veya neyi ifade etmeyi seçiyorsanız o sizin geleceğinizi yaratıyor. Sizlerin bugün kendi içinizde yaptığınız her türlü diyaloglarınız yarını, gelecek haftayı, gelecek ayı, gelecek yılı, hatta daha ötesini belirliyor. Tam da şu anda ne düşündüğünüze dikkatinizi verin. Bu düşüncenin sizin geleceğinizi şekillendirmesini ister miydiniz? Bu düşünce olumlu mu, olumsuz mu? Sadece dikkatinizi verin ve farkına varın. Bununla amaçladığım kimseye kendini suçlu veya hatalı hissettirmek değil. Sadece içimizde neler olup bittiğinin farkına varmanız.
Hastalık veya rahatsızlıklardan müzdarip olan pek çoğumuz gerçekten de zihinlerimizde ya da bedenlerimizde ne olup bittiğinden tamamıyla bihaber durumda. Bizler sadece hasta olduğumuzda ya da bir yerlerimiz ağrıdığında ya da acıdığında bedenlerimizin farkına varıyoruz. İçimizde ne olup bittiğini anlayamazsak neyi değiştireceğimizi ve nasıl değiştireceğimizi de anlayamayız. Sorunumuzun ne olduğu hiç fark etmez. Önemli olan düşünce. Çünkü düşünce değiştirilebilir. Çünkü istisnasız bütün düşüncelerimiz içimizde olan bitenin bir sonucudur. Kendinden nefret etme duygusunun temelinde yatan bile aslında bir düşüncedir. Siz de mevcut olan bir düşünceden nefret ediyorsunuzdur aslında. Sizin kendinizle ilgili inanmayı seçtiğiniz şey her neyse evren de sizin bu inancınızı destekler. Dünyanın en saçma sapan insanı bile olsanız ya da öyle olduğunuzu düşünelim, bu sizin kendinizi sevmenize ve kabul etmenize engel olmamalıdır. Şu an itibariyle kendinizi sevmeyi ve kabul etmeyi asla bırakmamalısınız. Artık kendinizin birlikte vakit geçirmekten en çok keyif aldığınız, sizi coşkulandıran en yakın dostunuz olmaya başlama zamanınız. İçinizde yeşermeye başlayan bu sevgi ve coşku hali sizin kendinize duyduğunuz sevgi. Bu sevgi sizden etrafınıza yayılmaya başlar. Tek tek etrafınızdaki bütün insanlara, bütün mekanlara ve mevcut olan diğer her şeye de nüfuz etmeye başlar. Geçmişte, bugün de, gelecekte ne yapmış olursanız olun. Yolunuz kiminle kesişmiş olursa olsun, nerede olursanız olun. Kendi öz sevginizi kendi içinizde sizi beklerken bulursunuz. Sizin onu fark etmenizi bekler. Siz kendi öz sevginizi fark ettiğiniz andan itibaren de o giderek daha da büyür ve katlanarak size geri döner. Günlük yaşantınızda kendinize rahatlamak için bir zaman dilimi ayırın. Ve bu zaman dilimlerinde vücudunuzun iyileştiğini ve nasıl bir hayat yaşamayı diliyorsanız hayatınızı o şekilde yaşadığınızı hayallemeye başlayın. Hemen şu anda yapmaya başlayabilirsiniz. Bütünüyle sağlıklı olduğunuzu, enerjiyle dopdolu olduğunuzu ve rahatlıkla istediklerinizi yapabildiğiniz bir bedene sahip olduğunuzu imgeleyin. Bütün bunlar size nasıl hissettirdi, kendinizi bunlara ulaştığınızda nasıl hissedeceğinize odaklanın. Bugüne kadar arzu ettiğiniz hayallerinize ulaşmak için tamamıyla hazır olduğunuzu, hayattaki hedeflerinizi gerçekleştirdiğinizi ve gerçekten zevk aldığınız şeyleri yapmak için ihtiyacınız olan zamana, enerjiye ve paraya sahip olduğunuzu hayal edin.
Büyük bir ihtimalle kendinize bu tip şeyler için zaman ayırmıyorsunuz. Ama şu anda zihninizde canlandırın ve hissetmeye çalışın. Kendinizi duymak, kendinizi dinlemek için kendinize zaman ayırdığınızı, hatta ailenizin ya da yakın dostlarınızın sizi bu konuda desteklediğini ve bunu yaptığınız için sizin adınıza çok mutlu olduklarını söylediklerini düşünün. Bütün ilişkilerinizin giderek anlam kazandığı ve bunun size yaşamanız ve şifalanmanız için çok güçlü sebepler verdiğini hayal edin. Bu çalışmayı yaparken daima öncelikleriniz neyse onlara daha fazla yoğunlaşın. Siz bu çalışmayı yapmaya devam ettikçe ki dilediğiniz zaman ve dilediğiniz sıklıkta yapabilirsiniz, bedeniniz kendisine verilen bu şifa enerjisine olumlu karşılık vermeye başlayacak. Hastalığınız veya rahatsızlığınızla ilgili çözüm amacıyla hangi tedaviyi seçmiş olursanız olun ki bu cerrahi bir operasyon dahi olabilir, bedeninize temas eden her elin bir şifa eli olduğunu ve bedeninizin bu tedaviye olumlu sonuç verdiğini bizimle paylaşın ki bunu onaylamış olalım. Bedenimizdeki bütün hücreler bu çalışmaya şaşırtıcı derecede olumlu yanıt verirler. Vücut direnciniz ve sağlığınız tekrar yerine gelir. Bu çalışmayı uygulayan ve hızlı iyileşme sürecini bizzat gözlemleyen sayısız kişiler biliyoruz. Sizin içinizde derinlerde bir parçanız kendini şifalandıracak gücün yine kendinde olduğunu çok iyi biliyor. Hastalığın veya rahatsızlığın kaynağının hiç önemi yok. Çünkü biz artık onu serbest bırakıyoruz ve gitmesine izin veriyoruz. Artık sizin için güvenli olan şifalanmanız ve iyi olma halini sürdürebilirliğiniz. Hastalığınızın size sunduğu avantajlar mı var? İnanın bu avantajları daha iyi bir yoldan da sağlayabilmeniz mümkün. Şimdi izin verin enerjinizi doğuştan sahip olduğunuz hakkınızı talep etmeye yoğunlaştıralım. Sizi tatmin edecek düzeyde ve yaratıcı bir biçimde kendinizi ifade edebilmeniz sizin doğuştan gelen hakkınızdır. Başkalarının sizden istediği şeyleri değil, sizin kendinizden istediğiniz şeyleri yapabiliyor olmanız sizin doğuştan gelen hakkınızdır. Kendi istediklerinizi yapmanız sonucunda kendinizi iyi hissetme haliniz de sizin doğuştan gelen hakkınızdır. Şimdi burada sizin doğuştan gelen hakkınızı talep ediyoruz. Evrenin sonsuz ve sınırsız bolluk ve zenginliğinden faydalanmak, iyi bir yaşam sürmek, para dediğimiz maddeyle aranızın iyileşmesi sizin doğuştan gelen hakkınızdır. Şimdi burada sizin doğuştan gelen hakkınızı sizin için şu anda talep ediyoruz. Her nereye giderseniz gidin sevgiyle karşılanmak, coşkulu ve sevgi dolu ilişkiler kurmak sizin doğuştan gelen hakkınızdır. Doğuştan gelen bu hakkınızı sizin için şimdi burada talep ediyoruz.
Her bir organınızın, her bir kasınızın ve bütün eklemlerinizin tam kapasiteyle ve yüksek enerjiyle çalışmasına bağlı olarak tam performans bir sağlığa sahip olmanız sizin doğuştan gelen hakkınızdır. Kendinizi iyi hissetmeniz, yeterince iyi uyumanız ve her sabah dinç ve yenilenmiş bir biçimde uyanarak yeni günü selamlamanız sizin doğuştan gelen hakkınızdır. Bu hakkınızı sizin için şimdi burada talep ediyoruz. Herhangi bir şekilde bilincinizde bunu inkar edecek ya da erteleyecek herhangi bir kalıp varsa, şimdi onu serbest bırakmaya ve gitmesine izin vermeye tamamıyla isteklisiniz. Sahip olduğunuz bütün dirençleri kırıyoruz ve çözüyoruz. Şimdi en yüksek hayrınıza ve en büyük coşkunuza tamamıyla ve bütünüyle kendinizi açıyorsunuz ve tümünü kabul ediyorsunuz. Şimdi iyilikler ve güzellikler mevcut bütün kaynaklardan yaşamınıza akıyor. Etrafınız sevgiyle ve destekle kuşatılıyor. Mucizeler ardı ardına hayatınıza akıyor.